Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bu Roblox arkadaşlar. Efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta size abi çok güzel bir ev gezdireceğim arkadaşlar. Yeni ev aldım abi. Yeni ev aldım arkadaşlar. Tam olarak böyle rakamını arkadaşlar bir de söyleyemediğim deli bir ev aldım. Arkadaşlar yeni evim. Yeni evime hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni ev aldım abi. Bak bir tane de adam tuttum, şemsiye tutuyor. <laughs> Kafama güneş geçmesin der neyse. Arkadaşlar yeni evimi sizleri gezdireceğim. Gerçekten efsane bir ev. Harbiden deli bir ev arkadaşlar. Daha fazla hani bu tarz böyle yapı videoları istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi ve kanalımızda arkadaşlar hala abone değilseniz, hala Agalis'e katılmadıysanız arkadaşlar aşağıda kanalımıza abone olarak Agalis'e katılabilirsiniz. Şimdi böyle bir bahçem var abi şöyle. Görüyorsunuz bu bitkilerin hepsi abi çok değerli arkadaşlar. Altın yumurtluyor. <laughs> Şaka bir yana bu bitkiler harbiden bayağı bir değerli yani. Burada arkadaşlar bitkileri sulamak için falan filan şöyle bir çeşme var abi. Ondan sonra şuradan şöyle gidelim. Bakın burada şöyle bir şeyler var. Hani böyle toplar falan filan, hani böyle çiçekleri falan filan bakım şeyleri abi. Burada böyle ara sıra canım şarkı söylemek istediğinde buraya gelip şarkı söylüyorum. Süper bir deton oluyorum yani burada. Burada böyle arkamız falan filan var. Sanırsam Ark'tı bunun ismi eğer yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra bir üst katta bakalım. Üst katta abi şöyle doğaya bakıyorum. Resmini çiziyorum abi. Yani şu ana kadar hiç çizmedim. Ama çizeceğim yani. Şimdi bir aşağı gidelim bakalım. Şöyle bakalım başka ne var. Bu arkadaşlar bir ev vlogu olacak yani. Şöyle. Ondan sonra deli olaylara gireceğiz. <laughs> Ondan sonra buradan agalar bitkilere dokunmayın. Çok pahalı. Vallahi bitkilere dokunmayın abi, çok pahalı. <laughs> Burada arkadaşlar böyle bitkilerimiz var. Burada böyle bir su olayı var arkadaşlar. Bu böyle bitkilere yavaş yavaş su veriyor. Bu değişik bir mekanizma yani, böyle UFO gibi. Ondan sonra şöyle gidelim. Evet aga. Ev vlogum. <laughs> Ev vlogum arkadaşlar, böyle bu süslü dekorasyonlar falan filan. Ondan sonra girelim abi. Burada şöyle bir şöminemiz var. Güzel. İki tane ne kadar Robux verdin evlere diyor. 9999 abi. Rakamını bile söyleyemiyorum yani. Burada arkadaşlar ördekler falan filan. Burada böyle boynuzlar abi. Şöyle gidelim. Şurada lambalar vesaire. Zaten hepsi açık abi. Burada yazıcı benim bu dün akşamdan kalma bozulmuş şey kim artık bu sıvı olmuş, erimip yok olmuştur abi. Burada arkadaşlar böyle bir televizyonumuz görüyorsunuz. Burada böyle şey oturup falan, burada böyle televizyon izliyorum abi böyle. Şu anda arkadaşlar kapımı bütün agaları açtım. Bütün agalarla birlikte yok edeceğiz abi. Bu evde aga partisi vereceğiz. <laughs> O değil de arkadaşlar biraz da böyle hafif arkadaşlar üşütmüşüm sanırsam. Vallahi ne oldu bilmiyorum yani, hafif üşüttüm. Harbi ne oldu bilmiyorum. Böyle Bir yandan böyle bir karnım hafif ağrıyor. Bir yandan arkadaşlar böyle zor konuşuyorum. Vallahi ne oluyor bilmiyorum yani. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi böyle odamızdan sonra burada böyle arkadaşlar kekler falan filan. Burada böyle kekleri yaptığım bir yer abim. Buradan tepeye çıktığımızda böyle bir arkadaşlar şey var. Tablolar falan, kitaplar vesaire var. Burası arkadaşlar böyle sessiz sedasız abi kitap okuma yeri arkadaşlar. Buraya oturuyorsunuz, kitap okuyorsunuz. Daha sonrasında burada televizyonu açıp kitabı bırakıyorsunuz vesaire. Ondan sonra şöyle bir aşağı inelim bakalım. Burada ocak var. Evet dedim ya aga. <laughs> Burada arkadaşlar böyle iki tane ocak var yani farklı farklı. Burada priz var. Burada arkadaşlar buzdolabı var. İçini açmıyor, içinde hiçbir şey yok. Ondan sonra şöyle bir dışarı çıkalım bakalım. Şöyle bahçeye doğru gidelim. <laughs> Abi vallahi çok troller ya. Vallahi ben böyle bir trollük görmedim yani. Araba alırsın diye. Vallahi arkadaşlar bir arabamız eksik. Burada abi böyle oturuyorsunuz. Böyle keyfinize bakıyorsunuz abi. Bu bahçenin bir şeyi böyle hava almak falan filan. Burada böyle neon koltuk abim. Ondan sonra şöyle gidelim bakın şurada arkadaşlar bir top var. Şu topu aman abi gözünü seveyim. Vallahi <laughs> çiçeklere geldi. <laughs> Şuradan içeri bir girelim abim. Burada bizim eski arkadaşlarla çekindiğimiz abi. <laughs> Diyor ki evet evet diyor. Hazır mısınız diye fotoğrafı çekiyorum. Burada da teşekkürler diyor. Burada da Senner diyor. Tam olarak oraya okuyamadım. Öyle bir tablomuz var. Burada şeyler falan filan var. Bak birisi buraya oturmuş daha demin. Şöyle arkadaşlar burası da böyle bizim diğer odaya doğru gidiyor. Bahçeden ilerlediğiniz zaman böyle geliyorsunuz abi. Burada da böyle oturup topluca arkadaşlar böyle korku filmi falan filan izleyebiliyorsunuz yani. Çok güzel. Burada burası böyle sıcaklık veriyor abi. Şömine, küçük bir şömine. Burada da arkadaşlar bunun hakkında en ufak fikrim yok. Bunun hakkında bunu buraya kim koydu? <laughs> Burada arkadaşlar böyle bir araba var ama bu kötü bir araba. O yüzden dolayı bunu satacağım. Bir Ferrari yakışır abi buraya. Buraya bir Ferrari yakışır abi. Gözünü seveyim arabamın altına girdi. <laughs> Şimdi bakalım. Garajımız burada tekrardan abi kapıya şöyle bir dakika şu cama kafa atmayalım. Şu kapıdan direkt şöyle bir girelim. Tamam şimdi sağ tarafa baktık. Buralar biliyorsunuz bahçeden çıktığımız. Şimdi bir sol tarafı var abi de bunun. Bir sol tarafa şöyle bakalım. Burada aynı şekil bu şekil abi şöyle tablolar, resimler falan filan var. Ondan sonra burası böyle yemek yeri. Burada yemek yiyoruz abim. Ondan sonra şuradan şöyle çıktığımız yine aynı yere geliyoruz. Bakalım şöyle bir üst kata çıkalım. Şuradan bir üst kata çıkalım abi. Bir dakika şu kapı diğer tarafta. Şöyle gidelim.
Bir dakika şuradan. Vallahi arkadaş evimin içinde kayboluyorum abi. Bu da böyle bir şey. Bir dakika. Evimin içinde kayboldum şu anda. Yardım edin. <laughs> Yardım edin abim. Yardım edin. Evimin içinde kayboldum. Bir dakika. Buraya nasıl geliyoruz ya? Şöyle bir dakika. Şuradan bir şöyle bakalım. Şuradan. Bak, bak burada da arkadaş havuzumuz var sahi. Bak havuzumuzu göstermeyi unuttum. Burada da yüzebiliyoruz arkadaşlar. Havuzumuza yakında yeni bir şey yapacağım. Şurada şöyle yer altından diğer odalara falan geçiş olacak yani. Ondan sonra böyle geldiğimizde bu alt şey aynen orada. Böyle geldiğimizde burada oturup böyle dinlenme, havuzdan sonra bir çay falan filan. Ondan sonra abi şöyle gidelim bakalım. Ondan sonra burası zaten mutfakta, bir dakika. O yere nasıl gideceğiz ya? Bir dakika. İkinci kata çıkmak istiyorum abi. İkinci kata nasıl çıkıyoruz? İkinci kata çıkmamız lazım arkadaşlar. İkinci kat nereden? Aga ben bu evde ben de kayboldum vallahi şu anda. <laughs> İkinci kata nereden çıkacağımızı unuttum abi şu anda. Bir dakika şimdi. Bu camda evet buradan geçebiliyoruz. Evet bu planlanmış bir şey. Burada böyle çamaşır makinesi, eşyaları ve eşyaları atıyoruz abim. Tamam, daha sonrasında şöyle. Burada da arkadaşlar anı fotoğraflarımız var. Şöyle arkadaşlar herkes bir çizgide diyor. Hazır mısınız diyor. Böyle fotoğraflar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burayı daha bir sürü böyle şuraları falan doldurmayı düşünüyorum. Burası da abi şöyle oturup dinlenme mekanı yani. Ama burayı pek kullanmıyoruz. Daha sonrasında şöyle gidelim. Burası abi böyle osurma mekanı. Burada arkadaşlar osuruyorsunuz. <laughs> Üst kata çıkalım bakalım. Burada arkadaşlar böyle fotoğraflar vesaire. Şuraya girelim. Burası benim. Burası benim değil. <laughs> Burası kimin odası? <laughs> Burası başkasının odası abi. Başka bir aganın odası herhalde. O hepsinin de aynı. Makyaj şeyi var abi. Laptop falan filan var. Şöyle bakalım bakalım. Hepsi aynı mı? Vallahi arkadaşlar ben bu evde kaybolurum abi. Bu evi abi satıp bir tane böyle 20 metrekare bir ev mi alsak ne yapsak? Abi bak buraya yatıp abi şu televizyonu izle 10 numara olur ya. Harbi çok iyi arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Şöyle gidelim abi bak hepsinde burada böyle değişik değişik abi banyo şeyleri falan filan var. Bak buraya giriyorsunuz abi. Su bir açılıyor her yerden böyle uzaya çıkıyorsunuz. Burası bayağı bir sağlam. Burası da arkadaşlar bayağı bir güzel yani. Burası banyo yeri. Şöyle burası arkadaşlar böyle sakinleşme mekanı. Burası da ayrıyetten uyuma mekanı yani. Bu yatak abi o çok rahat. Bu yatakta abi uyumak çok iyi. Şuradan böyle dağları mağları kesebiliyorsunuz. Şimdi üst katı da gezdik abi. Şimdi bir şöyle bir alt kata doğru gidelim. Buradan atlanmıyor. Şöyle gidelim. Bir dışarı çıkalım abi. Hava alalım. Vallahi içeride havasızlıktan yok oldum ya. Şöyle abi. Şu kapıdan şöyle bir çıkalım. Evimiz arkadaşlar bu kadardı. Vallahi arkadaşlar bugün böyle sizlere evimi gezdirdim. Aslında tam hepsini gezdirmedim. Bir dakika, şuraya da bakalım. Şuraya bakmadık abi. Şuraya bir dakika, şunun tepesine Bak bunun tepesinde de böyle bir oyun oynama yeri var abi. Bir dakika, içeriden sanırsam oraya çıkabiliriz şöyle. Aynen bak burası da var arkadaşlar. Böyle buradan oyun oynayabiliyoruz. Çok güzel bir mekan. Buradan aşağıya atlayamıyoruz abi. Bu bilerek ayarlanmış bir şey, düşüp şey yapmayalım diye. Neyse arkadaşlar, evimiz bu kadardı. Daha evimiz... Bir dakika. Evimiz aynen tamam. Şöyle evimiz arkadaşlar, şöyle dışarıdan şöyle gösteriyorum. Aynen evimiz arkadaşlar bu kadardı. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle yapı 9900 <laughs> Vallahi arkadaşlar ev çok pahalı. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız, daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle yapı videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle dedim hani bir <laughs> evimizi tanıtalım arkadaşlar. Yeni hayalimdeki ev. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın, unutmayın ve hoşçakalın.